Beyrut selamlar. Astroloji ve kehaneti daha önce konuşmuştuk. Ama benim özel olarak merak ettiğim bir şey var. Birinin öleceği tarih ve saat astroloji veya çeşitli kehanet yöntemleriyle bilinebilir mi?
Şimdi şöyle bir şey, İslam'a göre aslında bir insanın ölümünü bilmek bu şekilde çok mümkün değildir. Gaybı Allah bilir derler. Ama bunun dışında daha önce de bahsetmiştik. Astroloji bir bilim değildir ama bilim dallarını bir şekilde kullanmaya çalışır ve bunlardan bir tanesi de istatistik bilgilerdir. Bu istatistikte daha önce gerçekleşmiş ölüm vakalarındaki bu kişiler ünlü kişiler özellikle oradaki açı kalıpları üzerinden bazı tahminlerde bulunulmaktadır. Tutarlı olanlar olmuş mudur? Olduğu görüldü ama çok kısıtlıdır bu. Her zaman bu bilinecektir ve tam da ölçülecektir diye bir şey yok. Ölüm tarihi derken zaman olarak söylenebilir ama saniye, sadise olarak işte tam şu anda nefesi kesilecek diye bir şey yok.
Peki astrolojik olarak nasıl biliniyor?
Astrolojik olarak ev sistemleri yine etkilidir. Özellikle burada 8. ev ve 4. eve bakılmaktadır ve bu evlerin diğer evlerle yaptığı açılara dikkat edilir. Tabii ki ölüm çeşitleri vardır. Ya sağlık sebebinden ötürü ölebilir kişi. İşte ağır bir rahatsızlık geçiriyordur ve ona göre bakıldığında kurtulamayacağı görülebilir. Ama bunun dışında ani ölümler vardır, kazalar. Trafik kazasıyla ölü var ise bu sefer bu evlerin 3. ev ile olan ilişkisine bakılmaktadır. Yakında mı, yani ana vatanında mı ölecek, çok uzak bir yerlerde mi ölecek, bunlara da bakılabilir. Yine orada 9. evle olan ilişkileri kontrol edilmektedir gibi yöntemler bulunmaktadır. Bazı gezegenlerin birbirleriyle yaptığı açı kalıpları yine etkilidir bunda.
Peki örnekler var mı?
Örnekler var. Özellikle Hintli bir astroloğun kendi ölümünü beyan etmesi üzerine ve yıllar içerisinde bu ölümün o gün, o zaman diliminde gerçekleşmesi ilginç bir hikayedir. Yalnız şu vardır, sadece astroloji olarak değildir bu. Çeşitli okültist ya da mistik yöntemler, spiritüel açıdan yaklaşılan diğer sistemlerde de buna bakılmaktadır. Numerolojide, bunun dışında medyum çalışmalarında gibi şeylerle ölümleri tahmin edenler olmuştur.
Nasıl yani? Hemen anlat.
Şimdi tarihteki örneklere çok eskilerden bugüne kadar gelecek olursak mesela Kroisos'un ölümü söylenmiştir ama tabii ki yıldızlarına bakılmaktan öte Delphi rahibeleri tarafından ya da kahinleri tarafından söylenmiştir. Kroisos'a, ki Kroisos'un kim olduğunu söyleyeyim, meşhur Karun'dur. Hani söyleriz ya Karun kadar zengindi diye, işte o Karun Kroisos'tur. Lidya kralıdır. Buna Delphi kahinleri nehri geçmemesini tembihlerler. Nehri geçtikten sonra ömrünün uzun olmayacağı ve öleceği söylenmiştir. Ve tabii ki kendisi nehri geçer ki bu nehrin Kızıl Nehir olduğu söylenir. Kızılırmak. Kızılırmak'ı geçtikten sonra Hayatı sonlanmıştır. Diğer bir örnek Büyük İskender'dir. Büyük İskender aylarca Delphi rahibelerinin, daha doğrusu kahinlerinin merdivenlerinde yatarak onlardan randevu almayı dener ve en sonunda onlarla görüştüğünde krallığının, imparatorluğunun çok büyük olacağı ama ömrünün bu kadar uzun olmayacağı ve bir doğu seferinde öleceği söylenir ki Persleri işgal ettikten sonra orada ölmüştür. Diğer bir örnek Atatürk'le ilgilidir. Atatürk'le ilgili meşhur bir hikaye dönmektedir. Bir kehanet halısı. 1928-29 yıllarında ölümünden çok önce hediye edilmiş bir halıdır. Orada Mustafa Kemal'in ne zaman öleceği tariflenmiştir. Kasım ayına ait Kasım patı çiçeklerinin bulunması, fil örneklerinin olunması ve filin hortumunun yukarı veya aşağıya bakmasının okültist olarak bir anlamı vardır. Aşağıya bakan hortumlu filler ölümü temsil eder. Kasım ayında Kasım patlarının olduğu bir halı, fil hortumunun aşağıya, yere doğru, toprağa doğru bakması ve haberci kuşların bulunduğu bu halıda Mustafa Kemal'in Kasım ayında 9'u 7 geçe öleceği gösterilmiştir. Bu bir yine kahinin görüsüdür. Bunun dışında bir örnek daha vardır. O da çok ilginçtir. Bu astrolojiyle değil, bir ruh çağırma celpinde yapılmıştır. Biraz dedikodu ve magazin gibi gelebilir ama dönemin başbakanının bir ruh çağırma celseye çağrıldığı, katıldığı bu celsede medyuma kendisinin hayatının nasıl sonlanacağı, ne şekilde öleceği sorduğu söylenilir ve kendisine cevap olarak da idam edileceği söylenir ve sonda böyle olmuştur.
Çok enteresan şeyler anlattın. Peki diyelim bir kahin bana dedi ki Avrupa'ya gidersen orada ölürsün.
Hı hı.
Aynı Büyük İskender'e söyledikleri gibi.
Hı hı.
Ben onların dediklerini yapmayarak ölümden kurtulabilir miyim?
Şimdi kahinin demesiyle astroloğun demesi arasında da fark vardır. Kahin bir şekilde görüler görmektedir ve bunu batıya yorabilir. Ama astrolog eğer senin uzakta bir yolculukta öleceğini o şema üzerinden görüyorsa bunu söyleyebilir. Çünkü örneğin 9. evinle etkileşiyordur ve seyahatler hanendir ve o seyahatlerde başına trajik bir olayın geleceğini görüyordur. Bu şekilde uyarabilir.
Yani önüne geçebilir miyim ben bunun?
Aslında bana göre şaibeli bir durum oluşuyor. Çünkü evet önüne geçmiş gibi görünüyor ama kader inancında ölümün önüne geçilemiyor.
Yani her türlü zaten saati gelince öleceksin.
Kesinlikle İslam'da da böyledir. Bir salise bile uzatamazsınız. Ama kehanetteki durum bunun nerede ve nasıl olabileceği üzerine beyan ettiği için çok ansal dakik olarak değildir. Yani kabaca bir süre vermiştir ama yer tarifi vermektedir. Bu yeri çok uzaklar sanarsınız ama İstanbul'un karşı kıyısı da uzak sayılır. Orada da olabilir. Özellikle çok büyük sınır geçmenize gerekmez. Bu tabii kahin görüsünde ama astrolojik görüde 9. ev çok uzakları temsil ettiği için uzakta bir ölümü ifade eder. Yani yakında durarak da mahallenizde gezinerek de bunu ötelediğinizi Bana göre düşünemeyiz.
Sen bilmek ister miydin öleceğin zamanı?
Tahmin ediyorum.
Biraz korkunç değil mi?
Aslında ölüme nasıl baktığınızla ilgili bir şey. Ben Mesnevi'deki gibi görüyorum ölümü. Yani o geldiğinde bir düğün gecesi gibi geliyor. Korktuğum bir şey değil. Şu vardır, ölüm korkusu zaten Freud'un da çok incelediği bir şeydir. Ölüm korkusu diye bir şey yoktur. Yani çünkü ölüm deneyimlenmiş bir durum değildir. Dolayısıyla neden deneyimlemediğin bir şeyden korkarsın ki? Ama nasıl öleceğin önemlidir. Yani bir arabanın içinde yanarak da can verebilirsin. Bir depremde taşın arasına sıkışarak günlerce orada kalıp da hayatında son bulabilir. Bu ürkütücü bir şey. Ama öbür şartlarda ecel geldiyse bir korkum yok.
Peki. Teşekkür ediyoruz Beyrut.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.